Yüzlerce sivil insan katledilmiştir.
Antakya Emek ve Demokrasi Güçleri Suriye'nin İdlip kentine bağlı Cisr eş-Şuğur kasabasına bağlı İştebrak köyünde cihatçı çeteler tarafından gerçekleştirilen Alevi katliamını yürüyüşle protesto etti. Eğitim Sen Antakya Şubesi önünde bir araya gelen yüzlerce kişi sivillere yönelik her türlü saldırıyı katliamı kınıyoruz pankartı açarak attıkları sloganlar eşliğinde Saray Caddesi'ne yürüdü. Ulus Künefeciler Meydanı'nda açıklama yapılacak alanda bulunan yoğun güvenlik tedbirleri ise dikkatlerden kaçmadı. Burada açıklama yapan KESK Hatay Şubeler Platformu dönem sözcüsü Atıf Kılıç, emperyalizmin Orta Doğu'ya yeniden dizayn etme projesinin farklı yöntem, yoğunluk ve biçimlerde devam etmektedir. Hakların, tarihlerin, geleceklerin ve bir arada yaşam umutlarının katliam boyutlarına varan saldırılarla giderek yok edildiği bu süreçte ABD ve işbirlikçi güçleri iç savaş adı altında besledikleri her türlü lojistik destek sağladıkları cihatçı çeteler üzerinden oluşturulan zeminde etnik ve dini farklılıkları körüklemektedir diye konuştu.
Bölgesel hegemon güç olma hayalleriyle etnik ve mezhepçi politikaları hayata geçiren AKP ise paramiliter güçler üzerinden emperyalist projelerin taşeronluğunu yapmaktadır.
Zaman zaman sözleri atılan sloganlarla kesilen Kılıç, AKP'nin mezhepçi politikaları ve dikta rejimiyle bir yandan ülkemizi Suriye'ye iç savaşın merkez üssü haline getirilirken bir yandan da Suriye'de işlenen katliamları teşvik eden bir rol oynamaktadır diye konuştu.
Bugüne kadar Suriye'deki farklı etnik ve mezheplere yönelik tehditleri körükleyerek iç savaş ortamını yaratan silahlı cihatçı çeteler farklı zamanlarda ve medya organlarına yansıyan itiraflarıyla da AKP'den destek ve himaye gördüklerini ifade etmektedirler.
Konuşmaların ardından kitle 10 dakikalık oturma eylemi yaptı ve olaysız bir şekilde dağıldı.